Kısa bir gözlem. Biraz inceledik, şöyle oldu falan. Benim görüşüm olacak.
Yani bugün o kadar sıcak değil ama
Altları daha serin.
evet.
Serin olduğu için de daha performanslı.
Evet. Buradaki
Panel çok az mesela sıcak
değil mi? Evet. Yani normalde tam tersi düşünülebilir. Bak.
Evet, shingle'a göre daha farklı.
Nasıl bir arıza var mı? Siz gerçi uzaktan kontrol ediyorsunuz ama.
Evet. Kutular invertör.
Neydi? Kartaltepe'de. Burada bir Temmuz ayında kurulum yaptık. Farklı çatı türlerinde fotovoltaik panellerin enerji verimliliğini, aynı zamanda çatı arası sıcaklığının ne kadar değiştiğini gözlemlemek istedik. Kurulum yapıldıktan sonra sürekli olarak veri aldık. 4 tip çatı kurulumu var. Kiremit olan çatıda fotovoltaik kurulumu yapıldığı zaman %6 civarında enerji verimliliği daha yüksek oluyor. Çatı arası sıcaklığı da 4 derece daha düşük yazın sağlanmış oluyor. Bu da binanın soğutulması için kullanılan klima veya enerji maliyetlerinin düşeceği anlamına geliyor. Sürdürülebilir bir şekilde fotovoltaik panellerden daha yüksek enerji elde edebilmek için çatı kurulumu malzemesinin burada önemini ortaya koymuş oluyoruz. İyi bir yalıtım gerektiği, artı eğer mümkünse kiremit kullanmanın daha avantajlı olduğunu burada görmüş olduk.
Haziran ayında ön çalışmalar yapmaya başladık. Temmuz ayında buradaki projemizi kurduk. Mekanik sistemlerini yaptıktan sonra monokristal panellerimizi farklı çatı tiplerinde 4 farklı çeşitte yerleştirdik. Kiremit çatı, shingle çatı, trapez çatı ve sandviç panel olarak 4 farklı çatıda belirli bir açıda testlerimizi yapmaktayız. Temmuz çalışmalarının analizlerini yaptık. Bu analizler sonucunda Kiremit çatının shingle çatıya göre %6 daha performanslı olduğunu gördük. En performanslı olarak kiremit çatı çıktı. Sıcaklık emisyonu daha fazla olduğu için %4 derece bir sıcaklıkları daha az olduğunu gördük. Bu da panelin daha performanslı çalışmasını sağlıyor. En verimsiz şu anda trapez çatı gözükmekte. Bu da izolasyon yapısıyla alakalı olduğunu düşünüyoruz. Sıcaklık arttıkça yüksek sıcaklıklarda panel verimlilikleri düşmekte. Aslında bu soğutucu etkisiyle panel verimlilikleri daha yüksek olmakta. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Verilerin toplam değerlerini tekrar analiz ederek yine sonuçları aktarıyor olacağız.